Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaki bahçemizi tanıtıyoruz. İlk başta bu bahçede çok fazla hayvan yaşadığını, kedi, köpek ve o tür bir sürü canlı yaşadığını, öyle güzel bir bahçe tanıtacağım size. Bu bizim bahçe. Ve burada Ahmet abinin ağaçları var. Bizim ağaçlarımız var. Çok güzel bir yer. Burada gördüğünüz gibi türlü türlü ağaçlar, çiçekler var. Bunlar süs çalısı gibi böyle dikenli bir ağacımız var. Ve burada gördüğünüz gibi bu tam olarak olmamış bize bir limon ağacı. Tam olarak olmamış. Gördüğünüz gibi bu limonlar olmamış. Ama şuradaki limon tam olarak neredeyse olmuş. Tam ortada olan. Daha tam olarak ağaç büyümemiş. Şimdi size daha çok Ahmet amcanın limon ağaçlarını göstereceğim. Çok güzel limon ağaçları var. Kokuları çok güzel ve bu limon ağaçlarındaki limonlardan da meyve suyu yapıyoruz, salatalarda kullanıyoruz, balık türü yemeklerde kullanıyoruz. O tür şeylerde kullanıyoruz. Şimdi şöyle bir tane koparayım. Çok güzel kokuyor. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Miau. Kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Miau, miau, miau.